Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün oyuna gelen güncellemeyle hepimizin beklediği zula pass materyal yağmur sezonu önümüze sunuldu kardeşlerim. Videoya geçme, geçmeden önce alan kardeşlerim var mı? Aldıysa neden aldı, almadıysa neden almadı? Bunu yorumlara bildirirseniz mutlu olurum kardeşlerim. Çünkü Zula iki sezondur. Aynı sezon üzerinden, geçen seneki sezondan üzerinden gidiyor. Yorumlara bildirin ki belki bir yerlere iletebiliriz bunu kardeşlerim. Hep beraber yapabiliriz bunu ancak. İyi seyirler diliyorum. Hadi incelemeye geçelim kardeşlerim. Reisler, ben ilk defa bu sezon şu an almadım, almam diyemiyorum. Büyük ihtimal almayacağım ama sağ olsun Osman abimiz hesabına girdik. Osman abimiz bizim için otuz altıya kadar kasmış sabahtan. Ödülleri alabildiğimizi alacağız. on binlik Zula altın olan kısmı aldı. Reisler şöyle ödülleri almadan önce ya da ala ala gidelim. Bir tane elit garantili deste veriyor başta. İşimize yarayanları alalım. Toplamda zaten yüz bin X P, yüz bin materyal ve iki yüz bin Zula parası veriyor. Jeton da kendim saydım. Jeton giriş ekranda yazmıyordu. Toplam dört yüz elli jeton veriyordu. Yanlış saymadıysam kardeşlerim. Şu ödüllerimizi alalım. Kaydeder bir şey var mı? Bunlara da en sonunda alalım. Hızlı hızlı geçiyorum. Burada mesela bak nişancı destansı premium destesi. Bunlar çok eski desenler gençler. Bundan iki sezon önce de Transform serisi eklenmişti. Bayağı yine tepki vermiştik. Bilmiyorum niye böyle oluyor. Tüm efsane A U K üç destesi. Jetonları da alalım bir taraftan. Onlar da çok önemli değil gerçi. Jeton markete bakacağız. Mesela kırkta ne veriyor? Tüm efsane Kar doksan sekiz destesi veriyor. Buraları bilerek hızlı geçtim ki cidden bakabilecek bir şey yok gençler. Bir tane kral deste veriyor. Seviye elliye kadar geliyorsun. Devam et abi. Zaten adı materyal yağmuru sezonu. Ha, diğerlerinin adı materyal değildi ama onlar da full materyal veriyordu neredeyse. elli seri sezonlar güzel oluyor genelde. Mesela buralara kasa yine eklenmemiş. Bir tane Razer garantili kral deste. yetmişte yine on bir ay kral destesi veriyor. Siyah garantili kral deste veriyor. Buzda pas yine şeyler için. Ee, hesabını kasmak isteyenler için, materyal için. Her sezon öyle oluyor aslında. Şurada bir on beş bin materyal veriyor. Bir adet gotik garantili kral deste. Yok abicim, ben fazla yorum yapmak istemiyorum. Her sezon eleştiriyoruz zaten. Hiçbir zaman tam istediğimiz gibi olmadı bu. Bana gelen mesajlar da bu yönde genelde. Bilmiyorum reisler, buraya geçtik. Ya normalde şuraya tanıtmak iki üç dakika sürer. Bilerek seri atladım. Videoyu uzatma gibi bir amacım yok. Markete geliyorum abicim. Materyal yağmur jeton kasası. Süper materyal yağmur jeton kasası. Materyal tecrübe kasası. Materyal puan kasası. Yıldız materyal. Bir de şunlar adı değiştirilmiş. Hani mükafat. Armağan kasası. Diğerinin adı neydi hatırlayamadım şu an. İçleri yine aynı, hiçbir değişiklik yok.
Buralar yine aynı. A K S'ye bakıyorum abicim. Sonra bayağı bir kasa açacağız. Bakalım kaça kadar getireceğiz Zula Pass'ı. A K S S eklenmiş mi materyal yağmuru? Şu an yok. Belki gün içerisinde eklenir buraya. En önemlisi jeton market benim en sevdiğim içeriklerden birisiydi. Jeton nasıl kasıldığını sizler için uzun uzun test edip videosunu çekiyordum ki ta ki eski haline kadar. Burada çok farklı şeyler vardı gençler. Yeni gören kardeşlerim ilk jeton videolarımıza göz atabilir. Buraya geliyorum abicim. Grafiti desteleri burada ne alaka? Bunları alan aldı zamanında veya T D M'den de bunları çıkartabiliyorsun. yedi yüz elli jetona bak. Az önce ne dedim? Toplam dört yüz elli jeton veya dört yüz yetmiş jeton arasında bir şey veriyor zula pass. Burada üç yüz açın kalıyor dört yüz elli verdiğini farz edersek. yedi yüz elli jetona niye famas alasın ki? Bilmiyorum gençler. Bayağı bu saçmalamaya başladı zula pass açık konuşursak. sekiz tane sığınak jeton kasası. Bu hangisi? Şu arman kasasının aynısı işte. Bu sefer üç yüz jeton yapmış. sekiz tane veriyor. Bir gider ben bunu Zula altını alırım abi. Ne üç yüz jetonumu? Zaten Zula Pass'a ben on bin za veriyorum. Toplam dört yüz elli jeton alıyorum. Bunu neden alayım? Yani ekstradan kasasından alınır. Buraya da geçtim abicim. Setlere bir şey eklenmiş mi bununla ilgili? Burada da maalesef bir şey eklememiş. Şu an Zula Pass'ta otuz altı leveliz. Elimizde bayağı kasa var. Mesela maden kasası yeni kasalardan. beş bin Z P taban verdi. Artık kasalar bile <laughs> tatmin etmiyor gençler. Benim kadar kasa açılımı yapan yoktur sanırım. Hepiniz iyi biliyorsunuz. İlla ki kasa açan kardeşler vardır ama ben biraz fazla abartıyorum galiba kasa işini. Buradan yıldız çıkartmaya çalışacağız. Şu kart tanesi kasasını açalım abicim. dört bin Z P. altı yıldız. altı yıldız daha geldi. Mükafatları açalım. iki bin Z P. beş yıldız. beş bin X P. iki bin X P. iki bin X P. Oyunun sesini bir tık kısayım. Kusura bakmayın. Bu sezonlar nasıl, nasıl olmaya başladı biliyor musunuz? Biraz eleştiri yapalım ki. Önceden mesela video çekmek için Zula, zula pass tanıtımını yapmak için herkes sıraya girerdi. İçerik üreticilerinden bahsediyorum. İlk ben çekeyim falan muhabbet. İlk ben tanıtayım, bunun bir heyecanı olurdu. Bunu ben de yapardım, yalan yok. Sürekli olmasa da. Ama baktım böyle gençler, normalde videoda pek izlemem. Zaten çeken kişiler az çok belli. Bakıyorsun videoyu çeken bile yok. Yani o kadar isteksiz kalmış millet. Ne bileyim, fazla da zaten eski kadar ilgi göreceğini sanmıyorum ben bu Zula Pass'ların. Çok fazla değiştirmesi gerekiyor. Şu anki Zula Pass ne olmuş biliyor musun? Ben oyundan sıkılıyorum. Örnek veriyorum. Sizin kafa veya oynayanların kafasına söylüyorum. Oyundan sıkılan adam yapacak bir şey bulamaz Zula Pass'ta. Zula Pass'ı sırf can sıkıntısından alır şu Zula Pass'ı. Hesabı güzelliklerden bahsediyorum ben. Sırf şurada bir şeyler level kasmak için, zaman geçirmek için, kendi tatmin etmek için alır yani reisler, öyle söyleyeyim. Mesela bu abimizin de ihtiyacı yok. Ama almış işte adam sağ olsun.
Kayda değer hiçbir şey yok içinde. yüz bin Z P geldi, hayret. Adamda zaten beş milyon Z P var. yedi bin beş yüz X P ama yüz bin gelmesi güzel. yirmi beş bin X P. beş yıldız. beş bin X P. yedi bin beş yüz Z P. beş bin X P. dokuz yıl gençler, eleştirilerimizde haklı mıyız, haksız mıyız? Sizin de fikirleriniz cidden önemli. Umarım değişiklikler olur. Jeton market de çok kötü. Zula Pass da çok kötü. Bundan sonra da Ramazan sezonu gelir büyük ihtimal. Geçen seneden giderse bayağı sıkıntı olur. Yani demek istediğim şu, Zula burada kopyala yapıştır yapmaya başladı. Başarım kısmındaki görevler bile sıkmaya başladı reisler. beş yıldız. on bin X P. Baksana ta önceki sezonun kasaları bile aynı yani. Bu ta ne zamanın sezonuydu şey, zafer kasası. Ağustos'ta gelmişti bunlar. Bak abi çok ciddi süre geçmiş. altı yedi ay kadar, beş altı ay za- kadar zaman geçmiş. <laughs> Hala aynı kasalar yani, sinirden gidiyorum şu an. beş bin X P. Normalde ben çok istekli kasa açan birisiyim bu arada. Has kitlemizi iyi bilir. Yine Ark serisi güzeldi. Yeni bir desen yapılmıştı. Burada içerik de öyle. Özellikle jeton marketten falan. dört bin X P, üç bin X P, üç bin Z P. elli iki tane armağan kası var. Belki sınırsız çıkartırız bundan. Seri açalım. <clears throat> yedi bin beş yüz X P. kırk yıldız bak temiz. yedi bin beş yüz Z P. Osman abim sana da sınırsız gelmeyecek galiba. Samet kardeşimiz gibi elli yıldız daha harika. En yükseğini verdi. on beş yıldız bak bu kasa güzel yıldız veriyor. Maşallah. on bin. yirmi beş bin Z P. <clears throat> yedi bin beş yüz X P. Güzel. dokuz yıldız. on iki yıldız kaç level oldu şu an? elli sekiz bir de gençler şu dikkat edecekti dün. Takipçi kardeşlerimize hızlı T D M oynadık bayağı. Hani size hesap kasma videoları çekiyordum ya. Onu da öldürdü Zula. Hızlı T D M'den önceden verdiği ödüller kazanan takıma her türlü kasa veriyordu. İstersen bir adam vurana bile kazanan takımda kasa veriyordu. En kötü kasayı veriyordu. Yani mükafat kasası gibi düşünün bunu. Dün o kadar oynadık. yedi maç boyunca ödüllerimiz verilmedi. Hala da eklememiş. Baktım hesaba. Sürekli mega ocak veriyor. Farklı farklı şeyler veriyor. Desen veriyor. Şey deste veriyor. Ha, bunları da öldürdü. Zula bir anda hepsini veriyor. Güzel bir sistem oturtuyor. Baktı millet hesabını kasmaya çalışacak. Hemen bunu geri çekiyor gençler. Bak ciddi analiz yapan birisiyim bu şekilde. Oynayan kardeşlerim para yatırmadan nasıl hesap kısabilir diye. Ha, bunları geri çekince de bir soru işareti oluşuyor artık. Sıkmaya başladı bu muhabbet. Ya oyuncuların önemsenmesi gerekiyor. Kesinlikle gerekiyor.
yedi yıldız. Belki açık eleştiri <laughs> yapıyoruz diye bazı kardeşimiz bizi sevmeyebilir. Zula'ya bakın, ben de seviyorum. Cidden sevdiğim bir oyun. Ama eski tadı vermiyor niyeyse. Yani ben yenilikçi bir, yenilikçiliğe açık bir insanım. Oyunun sahiplerinin de böyle olması gerekiyor. Çünkü sizden bir şeyler bekleyen insanlar var abiler. Bana Discord'dan veya normal yorumlarda da kimse memnun olmadığını söylüyor oyunlardan. Küçük bir kitlemiz olabilir veya kimine büyük kimine küçük. Ama yorumları ciddiye almanız gerekir. on bin X P, on yıldız, iki yüz elli bin X P, zafer kasası. Sen güzel bir kasaydın. İşte senden sonra her şey değişti zafer kasası. Ya yavrum benim. Seni bile pek beğenmezdik, şimdi sana hasret kaldık zafer kasası. Şu desteleri alacağım. Reisler sonra da açılımı bitiririz. Bayağı bir konuştuk. Hakkınızı helal edin <laughs> kardeşlerim. Ama biz demezsek, başkası demezse, o susarsa bu susarsa yalamak başka bir şey oyunu, gerçekleri söylemek başka bir şey. Ben severek oynuyorum. Ama dediğim gibi şunu çok net dikkatimi çekti. Önceden altı saat zaman geçirdiğim oyunda bir iki saate kadar düşürdüm bunu. Bazı kardeşlerim bana Zula Tubur niye olmadın abi diyor. Veya niye olmuyorsun diyor. Ben biraz açık sözlü olduğum için saygıyı aşmadan hep ters düşeceğini düşünüyorum gençler. Bilmiyorum sizin fikriniz nedir? Uygun görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Sizin de yorumlarınız önemli tabii. E, diğer kardeşlerimiz de o kadar oldu falan, hepsine hayırlı uğurlu olsun da Zula Tubur dediğin iki günde bir içerik üretir. Bir video çeker, bir şey yapar. Bunlar da göremeyince de Zula Tubur'ların değeri çok ciddi anlamda düşüyor. Herkesi katmıyorum bunun içine. Yanlış anlaşılmasın. Herkesi alırsan herkes olursun. Herkesleşirsin. Farklılığın kalmaz. Zula oyun yetkilileri. Abilerim. Biz zoru severiz. Ama bir zorluk görünmüyordu orada. Diğer arkadaşımıza başarılar yine de. Valla direkt bunları açtık. Direkt eleştiri videosu oldu bu aslında. Ben de haklı bir eleştiri yaptığımı düşünüyorum. B N F R Arc Reflex. <clears throat> Saygımı aşmadan konuşmam gerekiyordu reisler. Birbirimizin sesi olmalıyız. A K S gelmemişti. Jeton markete göz attık. Ya ilk defa bu kadar isteksiz. Normalde kasalardan çıktı böyle dikkatli bakan birisiyim. Bu videoda da olmadı gençler. Çünkü Zula Pass'ı görünce modum düştü. Ciddi anlamda modum düştü. iki yüz bin Z P, yüz bin X P, yüz bin materyal. E gerisi ne abi? Jeton marketi öldürsen, hızlı T D M'i öldür. Bizden de motivasyon düşüyor aslında. Motivasyonun sizle alakası yok reisler. Oyunun gidişatıyla alakası var. Neyse kardeşlerim, buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.